Herkese hayırlı günler. Bugün tanıtacağımız ilacımız bir vitamin. İşletmelerimizin mucizevi vitamini, her derde deva, her işletmede bulunması gereken B1, B6 vitamini. Başlıca özellikleri hayvanlarımızın işkembe ile ilgili bütün problemlerinde, metabolizma ile ilgili bütün problemlerinde, kas ile ilgili sorunlarında, topallık ile ilgili, sakatlık ile ilgili problemlerinde, zayıflık ile ilgili problemlerinde, asidoz ile ilgili problemlerde, ketoz ile ilgili problemlerde, işkembe durması, işkembenin randımanlı çalışmaması ve kabız gibi olan problemlerde, doğum sonrası anneye kalsiyumla beraber yapılınca anneye çok faydası olacak, daha erken toparlanacak, daha güçlenecektir ve yemede içmede herhangi bir sıkıntı, herhangi bir ketoz durumu yaşamayacaktır. Keza buzağlarımızın da doğumdan ikinci gün sonra yapılması, buzağımızın daha kuvvetli, kaslarının daha erken gelişmesi, daha mide dönemindeki olan metabolizmasının daha iyi çalışması, ishal olmaması için önleyici bir tedavi, ishal olduktan sonra da antibiyotikle beraber kullanılacak güzel bir vitaminimizdir. Anomali durumlarda, buzağı anomali doğumlarda yine kullanabileceğimiz başlıca vitaminlerden bir tanesidir ve çok faydalı, çok iyi, çok güzeldir. Besici hayvancılığı yapan arkadaşlarımızın da besi danalarında rahatlıkla kilo alması için, daha iştahlı olması için, daha fazla yemesi için, yediklerini daha iyi sindirip işkembe sistemlerinin daha iyi çalışması için, metabolizmaların daha iyi çalışması için besici arkadaşların da çok rahat besi danalarında kullanabileceği ve faydasını görebileceği bir vitamindir. Yine özellikle yeni doğan buzağlarda ilk 15 veya 20 gün veya bir ayda yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Haftada minimum 2 defa kullanma şartıyla kullanabilirsiniz ve hayvanımızın, buzağımızın daha iyi geliştiğini, daha güzel olduğunu, daha kendini iyi toparladığını göreceksiniz. Vitaminimiz deri altından, ete, damardan rahatlıkla yapılabilir. Hiçbir sıkıntı, hiçbir problem olmadan çok rahatlıkla, çok güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. B1, B6 biz beşere de faydası olduğu gibi hayvanların da olmazsa olmaz vitaminlerinden bir tanesidir arkadaşlar. İşletmelerinde bulunmasını tavsiye ediyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Güle güle.